Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Kocaeli'den seslenmeye devam ediyoruz. Sektörün lider firmalarından olan Denge Tesisat'ın konuğuyuz. Yanımızda üretim koordinatörümüz Özgür Bey bulunmakta. Özgür Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Teşekkür ediyoruz. Bize Denge Tesisat'la ilgili neler söyleyeceksiniz? Ne kadar süredir bu sektördesiniz?
Denge Tesisat bin dokuz yüz doksan yedi yılının Ekim ayında kurulmuş. Onda o günden beri bu sektörde büyüyerek faaliyetine devam eden bir firma.
Evet. Peki Denge Tesisat müşterilerine hangi hizmetleri, hangi ürünleri sunabiliyor?
Ee, bizim ana üretim kalemlerimiz vana ve fittings. Fakat vana ve fittings, e, deyince aslında bu kendi içinde çok çeşitleniyor. Biz bunların içinde, e, daha çok Amerikan normu tabir edilen ürünleri üretiyoruz. Yüksek basınç sınıfı için üretiyoruz. E, gate, globe, check, küresel, e, vana, plug vana, bıçaklı gate vana gibi ana kalem başlıklarında üretim yapıyoruz. Onun dışında fittings tarafında, yani boru bağlantı elemanları tarafında da işte dirsek, T, manşon, nipel, e, sokolet, veldolet, tredolet gibi, e, aslına bakarsanız yüzlerce çeşit ürünümüz var.
Evet, röportajımızın öncesinde üretim alanınızdaki çalışmalara şahit olduk.
Hı hı.
Gerçekten çok muazzam bir çalışma içerisindesiniz.
Evet.
Geniş bir e, alan içerisinde çok çeşitlilik arz ederek tabii bu çalışmalarınız.
Hı hı. Evet, doksan altı bin, doksan altı bin çeşit ürünümüz var. Ür-, ürün kodlarımıza baktığımızda doksan altı bin tane kodumuz var.
Evet, tabii bu çalışmalar Türkiye'ye çok büyük faydalar sağlıyor. Çok önemli ürünleri üretiyorsunuz ve e, sadece Türkiye'yle de sınırlı kalmıyor.
Hı hı, hı hı.
Türkiye'de ve dünyada birçok noktaya sizin aracılığınızla ulaşıyor.
Evet.
Uzun yıllara dayanan sektör tecrübelerinizin tercih edilme sebebinizde etkisinin olduğunu düşünüyoruz ama sizce müşterileriniz sizi neden tercih ediyor? Başarınızın sırrı nedir?
Ee, biz ürün kalitesi konusunda tavizsiz çalışıyoruz. Bizim, e, ürünlerimizin önemli kısmı çok görev kritik noktalarda kullanılıyor. Ee, bu yüzden ürün kalitesi konusu bizim için olmazsa olmaz. Başta tercih edilme nedenimiz bu. Bunun dışında, e, üre-, teslim sürelerimiz bizim tercih nedenimiz ve tabii ki artık olmazsa olan, e, rekabetçi fiyatlarımız.
Evet.
Bu üçü bir araya gelince tercih edilen firma haline geliyoruz.
Evet. Başarılı, istikrarlı ve emin adımlarla yolunuza devam ediyorsunuz. Merak ediyoruz önümüzdeki dönemler için neleri hedefliyorsunuz?
Çalışıyoruz.
Denge Tesisatı nerelerde göreceğiz?
Ee, önümüzdeki dönem için temel hedefim, hedefimiz ihracatımızı artırmak. Şu anda beş altı ülkeye ihracat yapıyoruz. Özellikle Afrika pazarına iki bin on üç yılında gözümüzü diktik. Ee, bununla ilgili altyapı çalışmalarımızı yapıyoruz şu anda. Makine parkımızı genişletiyoruz. Üretim kapasitemizi iki bin on üç yılında artırıp, e, özellikle Afrika pazarında daha çok ürün satmayı hedefliyoruz. Tabii yurt içindeki pazar payımızı da artırmak hedefindeyiz.
Bizler de bu güzel hedefleriniz doğrultusunda sizlere başarılar diliyoruz. Özellikle yurt dışındaki hedeflerinizin gerçekleşmesi noktasında bu başarılar sadece dengenin başarısı olmakla kalmayacak.
Hı hı. Hı hı.
Ülkemiz adına da güzel başarılara imza atmış olacaksınız.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Hepimiz ülkemiz için çalışıyoruz zaten.
Evet, sizce sektörünüzün en önemli sıkıntısı nedir Özgür Bey?
Ama temel sıkıntımız aslında bu şu anda.
Evet, Özgür Bey, sürekli gelişme gösteren bir sektör içerisindesiniz. Siz bu gelişmeleri ve değişimi nasıl değerlendiriyorsunuz, nasıl takip ediyorsunuz?
Ee, bu konuda e, bu konuda aslında uluslararası ve yurt içi fuarlar bize yol gösterici oluyor. Bunun dışında birçok alanda olduğu gibi bu alanda da internet bulunmaz bir nimet. Ee, İnternetin nimetlerinden faydalanıyoruz. İşte rakip araştırmaları, pazar araştırmaları vesaire. Bunun dışında fuarlar oldukça yol gösterici oluyor. Uluslararası sektör fuarlarını takip etmeye çalışıyoruz, takip ediyoruz. Yurt içi fuarlara gerek katılımcı gerek ziyaretçi olarak iştirak ediyoruz. Gelişmeleri bu şekilde takip ediyoruz.
Özgür Bey, Denge Tesisatı diğer firmalardan ayıran özellikler nelerdir?
Bizim en önemli özelliğimiz vana, sadece vana üretmeyip vana ile birlikte vananın olduğu her yerde ihtiyaç olan fittings, yani boru bağlantı malzemelerinde bir arada üretiyor olmamız. E, müşterilerimiz bu anlamda bizi tercih ediyorlar. Çünkü vana kullandıkları her yerde fittings malzemelerine de ihtiyaçları var. Biz bunların da üretimini ve satışını yapıyoruz. Bu konuda tercih ediliyoruz. E, diğer firmalardan bizi ayıran en belirgin özellik sanırım bu.
Özgür Bey, üretim alanınızın fiziki yapısından ve kaç personelle hizmet sunduğunuzdan bahseder misiniz?
Biz beş bin metrekare alanda iki bin metrekare kapalı alanımızda üretim yapıyoruz. otuz civarında personelimiz var. Bu sayı giderek artıyor, her gün artıyor ama şu sıra otuz civarında personelimiz var.
Evet. Özgür Bey, buradan son olarak şu ana kadar sizleri tercih etmiş olan müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Bize olan güvenleri için ve bize bizi tercih ettikleri için teşekkür ederim. Onların güvenine ve tercihine layık olmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.
Özgür Bey, vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden dolayı ve kaliteli hizmetten dolayı çok teşekkür ediyoruz. Daha nice uzun yıllar bizler de başarılarınıza şahitlik etmek istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Denge Tesisat'tan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.